Evet, birkaç haftadır aslında Pakistan ve Hindistan arasında bir gerginlik söz konusu. Bu gerginlik son günlerde tırmandı ve Hindistan'ın yaptığı saldırılar neticesinde bazı insanlar hayatını kaybetti. 5-6 civarında Hindistan savaş uçağının düşürüldüğü ifade edildi. Bazı füzelerin yine Keşmir bölgesine düştüğü ve sivil kayıpların olduğu ifade edildi. Tabii bu bir anlamda dünyayı da gerdi. Acaba bir yeni savaş mı patlak veriyor ve bu savaşın faturaları ne olur, dünyaya yansımaları ne olur? En temel kaygı da şu. Savaşan veya gerginlik yaşayan iki ülke, ikisi de aslında nükleer silahlara sahip, atom bombasına sahip ve tabiatıyla böyle bir nükleer başlık kullanılması halinde bunun sadece iki ülkeye değil, iki ülkenin sınırlarının ötesinde de büyük zararlarının olacağı tahmin ediliyor. O bakımdan dünya biraz da tetikte ve alarmı olmuş şekilde süreci izledi. Peki savaş veya bu gerginlik neden çıktı? Aslında biraz geriye dönüp anlamamız lazım. Ben müsaadenizle şurada gösterebilirim, değil mi?
Tabii. Tabii ki.
Şurası Keşmir bölgesi, tartışmalı bölge burası. 1947 yılına kadar aslında Pakistan diye bir devlet yoktu. Pakistan ve Hindistan bir aradaydı ve İngilizlerin kontrolündeydi. 1947'de ayrışma yaşandığında, yani hem Pakistan hem Hindistan ayrıştıktan sonra kuzeyde Keşmir bölgesi bir özerk bölge olarak kaldı. Bu bölgenin şöyle bir özelliği var. Bereketli bir coğrafya, su kaynakları var. Halkın önemli bir kısmı Müslüman. Aynı zamanda o dönemde 1947'li yıllarda bu Müslüman halkın yöneticisi olan prenslik de Hindu idi. Dolayısıyla tartışma oradan başlıyor. Ve savaşın ardından veya ayrışmanın ardından Pakistan ve Hindistan birbirinden koptuğunda bu Keşmir tartışmalı bir bölge haline geldi. Hindistan dedi ki burası Müslüman, bana ait.
Evet.
Özür dilerim. Pakistan dedi ki burası Müslüman, bana ait. Hindistan da dedi ki burası Hintliler tarafından yönetiliyor, bana ait. Ve bir çatışma başladı. O günden bugüne Keşmir üzerinde tartışmalar devam ediyor. 4-5 civarında bir önemli sayılabilecek ölçüde çatışma ve savaş yaşandı ama problemler çözülmedi. Haritaya baktığımızda aslında Keşmir bölgesi büyük ölçüde üçe bölünmüş durumda. Batısında ağırlıklı olarak Müslümanların yaşadığı bir bölge var. Yanı sıra doğusunda yine Hindistan'ın hakim olduğu, kontrol ettiği bir bölge var. Kısmen Çin'in kontrol altına almış olduğu bir bölge var. Tabii burada toprak sahibi olmak ve Keşmir'e sahip olmak önemli bir tartışma konusu. Fakat yanı sıra su kaynakları. Bugün savaşın ve belki de çatışmaların en önemli nedenlerinden bir tanesi su kaynakları. O bakımdan Keşmir'deki sorun kısa vadeli çözülecek gibi görünmüyor. Çözülse bile tekrar patlak verme ihtimali var. Çünkü su kaynakları ile ilgili yıllar içerisinde iki ülke arasında imzalanmış anlaşmalar var. Ama buna rağmen taraflar bu anlaşmalara uymadığı için bu çatışmalar zaman zaman alevleniyor.
Tabiatıyla Müslüman bir bölge, önemli bir bölge, ciddi tarım arazileri var, önemli su kaynakları var ve yönetimi de uzun yıllar önce Hintli olduğu için çatışmaların zeminini bu oluşturuyor. Şimdi bir sonrakine bakacak olursak burada da aslında yine Pakistan'ın hakim olduğu bölge burası, Hindistan'ın hakim olduğu bölge burası, Keşmir bölgesi, burası da Çin'in sahip olduğu bölge. Ben yaklaşık 20 yıl kadar önce uzunca bir süre Keşmir bölgesinde kaldım.
Evet, oradaydınız.
Özellikle Muzafferabad bölgesinde kaldım. Ciddi bir deprem yaşanmıştı o zaman 2005 yılında. O depremin ardından yardım götürme amacıyla oraya gidip sahada çok önemli çalışmalar da yapmıştım ve uzunca bir süre halkla iç içe yaşamıştım. Dolayısıyla Keşmir bölgesini yakından tanıdığımı söyleyebilirim. Bir sonrakine geçebilirsek orada su kaynakları ile ilgili sorunlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Bakın burası Pakistan, burası Hindistan, burası da Keşmir bölgesi ve Keşmir bölgesinden gelen ve ağırlıklı olarak Pakistan'ı sulayan çok önemli su kaynakları var. 4 ana su kaynağı var. Bunlar Keşmir üzerinden geliyor ve bu ana dallar ilerleyen alanlarda Pakistan sınırı içerisinde buluşup büyük bir nehir olarak okyanusa dökülüyor. Tabii burada sorun şu. Şimdi 4 tane temel nehir var burada. Bir tanesi Indus Nehri, şu nehir gördüğünüz gibi. Bu nehir aslında Tibet platosundan kaynaklanıyor ve Hindistan'ın kontrolündeki bölgeden geçerek Pakistan'ın kontrolündeki Keşmir bölgesine ulaşıyor. Oradan Pakistan sınırına geliyor. İkincisi Jhelum Nehri, o da önemli bir nehir. Yine Hindistan'ın kontrolü altındaki bölgeden kaynaklanıyor ve buradan Pakistan'a ulaşıyor. Cenab Nehri var, yine Keşmir'in batısından geçip oradan Pakistan'a ulaşıyor. Dördüncü nehir çok Keşmir'e uğramadan Pakistan'a geliyor. İşte bu dört nehir ağırlıklı olarak ya Keşmir bölgesinden kaynağının orijinini alıyor veya Keşmir'i geçerek Pakistan'a ulaşıyor ve çok büyük bir su kaynağı, yani Pakistan'ın can damarı, hayatı ve Hindistan'da diyor ki buraları benim kontrolümde, ben kendi bölgemde, kendi kontrolümde olan yerlerde barajlar yaparım, bunu ben kullanırım diyor. Pakistan'la arasındaki savaşın temel sebebi su savaşı aslında. Buradan şuraya geleceğim. Önümüzdeki yıllarda, bunu tarihe not düşmek için söylüyorum, Türkiye'nin önünde de bu tür su çatışmaları var. Türkiye'yi bekleyen su problemleri var. Sadece Türkiye'de yaşanan susuzluk değil. Bizim sınır aşan sularımız var. Bunlardan bir tanesi Fırat, bir tanesi Dicle. Fırat bildiğiniz gibi Suriye üzerinden denize gidiyor, boşalıyor. Dicle ise yine Irak üzerinden. Ve bu iki nehir Türkiye'den kaynaklanıyor. Anadolu topraklarından orijinini alıyor ve sınır aşan su diye tarif ettiğimiz bizim ülkemizin dışına taşıyor. Tabii şimdi coğrafyada yaşanan önemli gelişmeler var. Büyük Orta Doğu Projesi var. Coğrafyada çok ciddi revizyonlar yapılıyor ve bu proje çerçevesinde yeni küçük devletçikler maalesef bizim itiraz etmemize rağmen kuruluyor.
İlerleyen yıllarda Türkiye'yi bekleyen sorunlardan bir tanesi de sınır aşan sular ve bunların getireceği çatışmalar ve gerginlikler. Aslında Keşmir'de ve Keşmir üzerinden Pakistan ve Hindistan'da yaşanan sorunun kaynağı da asıl suya sahip olmak, su savaşları. Yanı sıra Türkiye'nin de bundan çıkartacağı dersler var. Çünkü önümüzdeki 10 yıl içerisinde Türkiye'yi de bekleyen önemli gerginlik alanlarından bir tanesi. Son olarak şunu söyleyeceğim. Tabii Pakistan'la bizim çok ciddi bir kardeşlik ilişkimiz var ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu gerginlik yaşanır yaşanmaz yardım gönderdi, askeri yardımlar gönderdi. Biz bunu eleştirmiyoruz, biz bunun doğru olduğunu savunuyoruz. Keza Hindistan'ın arkasında olan ülkeler var, Pakistan'ın arkasında olan ülkeler var. Bizim arzumuz burada bir çatışma zemini oluşmadan sürecin barış ve huzurla tamamlanması. Tabiatıyla özellikle Kurtuluş Savaşı yıllarında Hindistan'dan, o zamanki adıyla Hindistan'dan ama kökeni Pakistan olan Müslümanlardan da Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna gelen yardımları, oradaki halkın parmağındaki yüzüğü, kolundaki bileziği çıkarak Türkiye'ye gönderdiğini bu vesileyle de paylaşmış olalım.
Evet, bunu da unutmamış olalım. Peki Sayın Vekil, şunu da söylemek istiyorum. Şimdi siz oraya gitmiştiniz, gördünüz oradaki coğrafyayı. Şimdi bu savaşın insanların üzerindeki etkisi nasıl oldu peki? Nasıl olacaktır ya da?
Tabii fakir bir bölge aslında. Yani Hindistan nüfusu hakikaten çok fazla. Dünyanın en kalabalık ülkelerinden bir tanesi. Bildiğim kadarıyla milyarı aşan bir nüfusu var.
Evet.
Çok etnik kökenli, çok kimlikli bir, çok da dilli bir ülke, büyük bir coğrafya. Keza Pakistan her ne kadar her ikisinin de atom bombası olsa da ekonomik olarak ve devlet olarak gelişmiş ülkeler değil. Tabii bu savaşın halk üzerinde büyük etkisi olacaktır. Umuyorum daha öncekilerde olduğu gibi bir gerginlik yaşanmadan bu süreç barışla sonlanır. Bir savaş alevi artar ve yükselir, taraflar birbirlerine atom bombası kullanmaya kalkarsa bunun aslında sadece sınır komşuları değil, ta İran'a kadar, belki bize kadar etkileri olabilir. Bakın küçük bir örnek vereyim size.
Tabii ki.
Daha önceden Hiroşima'ya ve Nagasaki'ye Amerika'nın attığı atom bombaları var İkinci Dünya Savaşı'nda.
Aynen öyle.
Hekim olarak bir küçük değerlendirme yapayım. O yıllarda Japonya'ya atılan atom bombalarının ardından o radyoaktif maddeler bulutlara karıştı. O bulutlar daha sonra yağmur bulutlarına dönüştü ve çok uzak mesafelere gitti. O çok uzak mesafelerde yağmur olarak yağdığı yerlerde oradaki bitkileri suladı, otları suladı. O otları yiyen, ineklerin sütünü içen çocuklarda yıllar sonra kan kanserleri oldu. Onun için nükleer savaş çok büyük bir tehlikedir, çok büyük bir risktir. Kendi sınırları içerisinde kalmayan, uzak coğrafyalara kadar taşınma ihtimali olan önemli bir risktir. O bakımdan bu savaşın alevlenmeden barışla sonuçlanması, tarafların uzlaşması bizim için de hem insani olarak çok önemli, aynı zamanda güvenlik açısından da önemli.
1971 yılında da aynı şekilde bir savaş gerçekleşmişti. Tarih tekerrür mü ediyor sizce? Bunu da soralım.
Bu tür çatışmalar bitmez. Önemli olan devletlerin bu süreci iyi yönetmesidir. Bizim de sınırımızın ötesinde gerginliklerin yaşandığı dönemler oldu. Kıbrıs mesela bizim için çok önemli bir ülke.
Tabii.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 74 Barış Harekatı'ndan sonra kuruldu. Ve aradan geçen uzun yıllar boyunca problem hala çözülmedi. Hala tartışmalar devam ediyor. Esas olan kalıcı, istikrarlı, rasyonel devlet politikaları üretmek. Onun için biz de bugün ülkeyi yönetenlere hep o ikazları, o hatırlatmaları yapıyoruz. Ama maalesef ülkenin dış politikası şu anda yönetilmiyor ve dış politika tamamen ideolojik saiklerle yönetiliyor. Konuşmamın sonunda küçücük bir yorum yapmama da izin verin.
Tabii ki, buyurun.
Biz İYİ Parti olarak sürece tamamen Türkiye'nin ulusal menfaatleri perspektifinden bakıyoruz ve Türkiye'yi Türkiye'den yöneteceğiz.
Evet.
Türkiye'nin yarınları için, Türkiye'nin istikbali için çalışacağız ve bütün politikalarda olduğu gibi dış politikalarına da, politikalarımıza da merkezimize Türkiye'yi, Anadolu'yu, bu aziz milleti koyacağız.
Çok teşekkür ediyoruz katkınıza.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.